Yeni anayasa, hani partiler destek verecek mi vermeyecek mi bilinmiyor. Ama yeni anayasanın da ötesinde Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın tekrar seçilebilir hale gelmesi. Bunu da nereden çıkarıyoruz? Bu bütçe görüşmelerinde açılışında Meclis Başkanı Numan Kurtulmuş yeni anayasa vurgusu yaptı. Yani herhalde nihayetinde hedeflenen yeni anayasa ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın tekrar seçilmesi gibi bir algı oluştu. Böyle mi? Siz ne dersiniz? Sizin yaklaşımınız ne?
Kürşat Bey, şunu ifade edeyim. Aslında bence Cumhur İttifakı Sayın Erdoğan'ın adaylığı meselesinde önce ölümü gösterip sonra sıtmaya razı etmek istiyor bir durumu var. Ne demek istiyorum? Yani bunların yeni anayasa yapmak gibi öncelikli bir hedefinin olduğunu tahmin etmiyorum, düşünmüyorum. Çünkü yeni anayasa yaptığınızda bunu referanduma götürmek durumundasınız. Yani kaçta çıkarsa çıksın, isterse 400'de çıksın, isterse 500 oyla çıksın. Bunu yeni referanduma götürmezseniz anayasanın meşruiyet sorunu yaşar. Anayasada değiştirmekle bir de ne elde edecekler? Yani bundan şu anda tek amaçları, hedefleri Sayın Erdoğan'ı tekrar aday yapabilmek. Şimdi bunun daha kolay bir yolu ve yöntemi varken niye riskli ve meşakkatli bir yola girsinler? Şayet orada 360 milletvekili bir erken seçim kararı alırlarsa zaten hedeflerine ulaşmış olacaklar. Risksiz bir şekilde ulaşmış olacaklar. Ve bunu kim yapabilir? DEM yapabilir veya başka milletvekilleri yapabilir, bilemiyorum. Bunun için de çok çok böyle erken bir seçim olmasına ihtiyaç yok. Yani belki siz erken deyince vatandaşlarımız ya 2 yıl önce, 1 yıl önce falan böyle bir seçim de düşünebilirler. Anayasamızda da seçim kanunlarında da erken seçimin tarifi yapılmamış. Yani biz şimdi Mayıs ayında seçim yapmıştık biliyorsunuz 2023 yılında. Siz bunu getirseniz, Nisan'a koysanız örneğin, Yüksek Seçim Kurulu ya hayır bu erken seçim değil, Erdoğan'ın süresinden yeteri kadar şey çalınmamış falan demez yani. O bakımdan bunu diyecek bir Yüksek Seçim Kurulu da yok. O bakımdan ben anayasa tartışmalarıyla gündemi biraz oyalayıp ondan sonra yani makul bir erken seçim tarihi belirleyerek, bu benim kafamda zihnimden geçen 2027'nin Kasım ayının ilk haftası gibi geliyor. Yani daha kışa girmeden, kışın ağır böyle yükünü vatandaşa hissettirmeden 2027'nin Kasım ayında bir erken seçim kararı alarak Sayın Erdoğan'ın bir kez daha adaylığını garanti altına almak isteyeceklerdir. Bunun için
Peki şu andaki rakamlar buna yetmiyor iktidar açısından. Yani 360 yakalanmıyor.
bunun
O zaman siz ne yaparsınız?
yakalanmıyor.
Çünkü CHP'de o tarihte olursa biz buna evet demeyiz demişti. Öyle hatırlıyorum.
Doğru. Yani Gelecek Partisi'nin de temel yaklaşımı şu. Evet, bir seçime ihtiyaç var mı? Hemen bir seçime ihtiyaç var. Zaten 2024 yerel seçimlerinde de siyasi haberin nasıl alt üst olduğunu gördük. Kaldı ki ekonomik verilerden tutun da yani her şey bir erken seçimin şartlarını gösteriyor. Ama Sayın Erdoğan erken seçim yapar mı? Hayır. Yanında yani uzun süre birlikte çalışan bir siyasetçi olarak söylüyorum. Bunu çok kez kendisinden duymuştum. Benim bir saniye dahi o yetkileri kullanma zamanım olsa onu kullanırım dediğini çok kez duydum. Dolayısıyla Sayın Erdoğan'ın durduk yere bir seçim yapacağını, yani böyle bir ihtimal olacağını tahmin etmiyorum. Yapmaz böyle bir şey.
Yani 2027 Kasım'ında da mı yapmaz?
Yok, onu yapar. O mecburiyetten yapacaktır. Orada artık bir yeni bir dönem kazanma ihtimali olduğundan dolayı yapacaktır bunu. Yani biliyorsunuz anayasada hüküm var. İki dönem biliyorsunuz aday oluyor. Üçüncü dönemi ancak yani güya kendi ikinci döneminden bir süre giderse meclis kendisi bir erken seçim kararı alırsa, bunu da bakın Cumhurbaşkanı erken seçim kararı alırsa değil, meclis Cumhurbaşkanı'nın siyasi haklarını azaltacak şekilde bir erken seçim kararı alırsa o zaman ona yeniden bir adaylık ihtimali doğuyor. Bir hak doğuyor. Bunu kullanmak isteyeceklerdir. Tabii ki bunu 2028'in Nisan'da da kullanabilirler. Biraz önce izah ettim. Ne anayasamızda ne seçim kanunlarımızda erken seçimin tanımı olmadığı için siz bir önceki seçimden bir hafta önce dahi seçim kararı alsanız veya en azından biliyorsunuz seçimlerin makul bir şeyi var. 60 günde falan yapıyor. Bu 60 günün dışında dahi yapsanız YSK bunu erken seçim olarak kabul edecektir. Aksini zaten karar verme imkan ve ihtimalleri yok YSK'nın bugünkü yapısıyla. O bakımdan ben yani yeniden aday olmak açısından öne alınmış, bunu erken seçim demeyelim artık, öne alınmış, tarihi öne alınmış bir seçim yapılarak yeniden adaylık temin edilecektir.
Anayasa değişikliği yoluyla böyle bir yolu tercih edeceklerini tahmin etmiyorum. Bu meşakkatli bir yol, dolambaçlı bir yol, riskli bir yoldur. Bu riski almayacaklarını tahmin ediyorum.
Peki diğer konuklarıma geçeceğim ama şunu da sorayım hemen. Siz iyi tanırım, yani bir gün bile görev süresi kalsa onu kullanır Cumhurbaşkanı Erdoğan dediniz. Peki kendi yerine herhangi bir aday çıkarması ya da çıkması mümkün mü? Yine iyi tanıdığınız için soruyorum. Bunu da niye soruyorum?
Şöyle söyleyeyim.
Son dönemde oğlunun Bilal Erdoğan'ın çok sık gündeme geldiğini, konuştuğunu biliyoruz. Tabii onu AK Parti'nin başına gelmesi de hedefleniyor olabilir. Bunu da söyleyeyim. Evet.
Evet. Tabii 2001'de AK Parti kurulurken bütün makamların süreleri belirlenmişti. Milletvekilleri 3 dönem yapacaktı. Genel başkanlar da 4 dönem, aşağı yukarı 13 yıla denk geliyordu. Maksimum kullandıklarınızı düşündüğümüzde sürelerini 3'er yıl, 3'er yıldan 12 yıl olacaktı. Milletvekilleri de 3 dönemdi 15 yıl veya işte sonra azaltıldı, 4 yıla düştü. Mesela ben 3 dönem milletvekilliği yaptım. 2015 yılında buna takıldım. Ara verdim. Ara verdikten sonra tekrar meclise geldim. Mesela bu bana uygulandı bu kural. Ama sonraki dönemlerde yavaş yavaş önce fiilen sonra da tüzüklerden bunlara çıkartılarak vazgeçildi. Şimdi Sayın Erdoğan o yıllarda yine derdi ki arkadaşlar hepimiz faniyiz ve bu sürelere uyacağız. Mesela ben diyordu dernek kuracağım ve bu dernekle birlikte bir demokrasi derneği olacak. Anadolu'yu gezeceğim ve gençlere demokrasi dersi vereceğim diyordu. Yani bunu bize hitap ediyor.
Hangi yıldı bu? Hangi yıldı bu?
Yani 2009'lar, 8'ler ya da 2000'li yılların daha ilk birinci, ikinci dönemleri.
15 yıl önce yani.
Yani 15 yıl tabii. Tabii ki sonra sonra önce bu fikirden yavaş yavaş vazgeçildi ve şöyle bir düşünce gelişti. Sayın Erdoğan'ın biyolojik ömrüyle siyasi ömrünü denkleştirme anlayışı ortaya atıldı. Bütün şu anda çalışmalar, bütün atraksiyonlar, bütün adımlar, anayasa değişiklikleri, tüzük değişiklikleri, şunlar bunlar hepsi bu hedefe matuf olarak yürütülmekte. Sayın Erdoğan, yani Allah uzun ömürler versin, şayet sağlığı yerinde olursa 2027'nin o Kasım ayında veya yapılacak 2028 seçimlerinde mutlaka adaydır. Bu konuda herhangi bir başkası ben adayım diyemez. Sayın Bilal Erdoğan'la alakalı düşünce ne?
Onu da ifade edeyim. Sayın Erdoğan aslında AK Parti'yi kendi siyasi ömrüyle birlikte yani bitirecekti. Niyeti böyleydi. Ama bu düşünce de zaman zaman değişti. Ne zaman değişti? Bir ara Sayın Berat Albayrak zamanında değişti. Ya bir parti kuruldu. Bu böyle madem ki var işte devam ediyor. Bunu niye kapatalım? Niye süre gelsin, devam etsin? Kim devam etsin? Çok başarılı, çok yetenekli bir damadımız var. Sayın buna Berat Albayrak bu işleri götürebilir. Nitekim hazırlıklar yapıldı. Onun için 128 milyarlar dolarlar yakıldı. Hatta şimdi bakın Bilal Erdoğan'ın Erzincan konuşmasını ben de izlediğimde başka bir şey aklıma geldi. Hemen bir komşu ilde Sivas'ta Berat Albayrak'ın yine aynen iş adamlarıyla yapmış olduğu bir toplantı vardı. Toplantının konusu da Türkiye'de değişim başlıyordu. Bakın. Ve arkasında o pankart var. Türkiye değişim başlıyordu. Bu değişim toplantılarının da 15.si Sivas'ta yapılmıştı. Şimdi Sayın Akif Beki bilir. Berat Albayrak'ın dışında herhangi bir bakan şayet arkasında Türkiye değişim başlıyor pankartıyla diş adamlarına konferans veriyor olsaydı daha Sivas'tan uçağa binmeden herhalde görevden alınırdı. Değil mi?
Kesinlikle.
Fakat bu projede akamet uğradı. Olmadı. Bir süre Erdoğan yine ya anlaşıldı, ben bu eski düşünceme sahip olayım ve bu partiyi de benimle birlikte kapansın. Çünkü zaman zaman bize yine şunu diyordu. Partiler de kurumlar da fanidir. İnsanlar gibi. Onlar da bir gün yani kapanırlar, yok olurlar. Bu işlere fazla takılmayın falan derdi yani. Biz de buradan ha demek ki bir şey var burada. Buna da çok önemsemeyin bu kurumları, partileri falan. Fakat son zamanlarda işte sizin de şu anda yansıttığınız gibi ekrana bu fikirden yine ailecek dönüldüğünü görüyoruz. Yani madem ki bir partimiz var, o zaman onu bir mahdumumuza bırakalım. Ne olacak yani? İşte rahmetli Özal'ın partisi de biliyorsun 2-3 seçim götürdü öyle. Demokrat Parti veya işte Demirel'in partisi de birkaç seçim bitti. Bizim bırakacağımız evlatlarımız da herhalde bizim mirasımızı birkaç seçim götürürler düşüncesiyle şimdi yeni bir adaya bırakılacağı düşünüyor AK Parti Genel Başkanlığı. Yanlış anlaşılmasın bu arada da.
Hı hı.
Yani Cumhurbaşkanlığını falan değil. Yani muhtemel çizilen proje 2027'de veya 28'de yapılacak seçimlere Sayın Erdoğan'ın Cumhurbaşkanı aday olması, seçilmesi, akabinde de makul bir sürede, bu bir yıl olabilir, bir alıştırma süresinde AK Parti'yi Sayın Bilal Erdoğan'a teslim etmek. Zaten bunun dedikodulara duyurduk ama artık işaretlerini, emarelerini net bir şekilde görmeye başladık. Her yerde görüyoruz. Yani bunu piyasada gördüğümüz gibi, kamuoyunda gördüğümüz gibi AK Parti teşkilatlarında da görüyoruz. Bakın AK Parti Teşkilat Başkanlığı'na, Teşkilat Başkanlığı az buz yer değildir. 1990 doğumlu bir kardeşimiz getirildi, arkadaşımız getirildi. Bir önceki teşkilat başkanı da Sayın Bilal Erdoğan'ın arkadaşıydı. Ama artık aynı yaşıtta olan birinin dahi orada olması göz götürmüyor. Daha aşağılar, daha genç bir çocuk olacak. Yani Bilal abi diye hitap edebilecek birileri lazım artık. Ve bu arkadaşımız neredeyse her hafta bir iki il başkanı ve ilçe başkanı değişikliği yapıyor. Yani tabii bu değişiklikler başka partilerde olsa davul zurnayla duyulur. Falanca yerde deprem, fişmanca yerde görevden alınma falan diye diğer partilerde olsa bunlar her zaman her gün medyada konuşulur. İşte ama bunlar AK Parti olunca bunlar rutin geçiştirilen konular gibi oluyor. Dolayısıyla hem kamuoyu hem de efendim teşkilatlar Bilal Erdoğan'ın muhtemel genel başkanlığına zaten şu anda hazırlanıyor. Bu proje bu manada yürüyor. Bu gezmeler de işte Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne gitmeler, İngiltere'ye gitmeler, o üniversitede efendim konferanslar, şurada konuşmalar, Suriye'ye gitmeler vesaire.
Suriye'ye de gitti yanlış hatırlamıyorsam.
Bunun o Berat Albayrak'ta yapılmayı istenilen projenin bir süre ara verdikten sonra Bilal Erdoğan üzerinden tekrar hayata geçirilme düşüncesidir efendim.